Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fibabanka mobil uygulamasında zorunlu trafik sigortasının nasıl yapıldığına bakacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Videoyu geçmeden önce eğer bu videoyu cep telefonlarınızdan izliyorsanız tam ekran almanızı tavsiye ederim. Haydi videomuza geçelim. Öncelikle işlemler menüsüne giriş yapıyorum. Ardından sigorta market menüsüne giriş yaptım. Burada zorunlu trafik sigortası seçeneğine giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi gerçek kişi veya tüzel kişi adına burada trafik sigortasının ödemesini yapabiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde ruhsat sahibi başkası diyerek burada başkasının T C kimlik numarası, doğum tarihi, isim soyisim ve poliçenin gönderileceği e-posta adresini belirledikten sonra devam diyebilirsiniz. Ardından trafik sigortasının başvuru menüsüne yönlendirileceksiniz. Tüzel kişiyi seçtiğimiz zaman burada yine aynı şekilde vergi kimlik numarası ve firma unvanı kesinlikle doldurulması gereken bilgiler arasında arkadaşlar. Yine aynı şekilde poliçenin gönderileceği e-posta adresini belirledikten sonra devam diyebiliriz. Gerçek kişiye döndüğümüz zaman burada bize ait T C kimlik numarası, isim soyisim bilgileri otomatik olarak karşımıza geliyor. Burada devam dedikten sonra araç bilgileri menüsünde plaka bilgilerini var ise buraya plaka bilgilerini dolduruyoruz ve sorgula diyoruz. Bize ait bir zorunlu trafik sigortası yapılması gerekiyorsa eğer buradan ödemesini tamamlayabiliriz. Aracın plakası yok diyorsak eğer burada aynı şekilde plakanın çıkarılacağı ilin plaka kodunu belirlememiz gerekiyor. Ardından araç bilgilerinden model yılı, marka, markanın modeli, kullanım şekli, burada gördüğünüz gibi otomobil, taksi, kamyonet gibi birçok farklı seçenek mevcut ve tescil tarihini belirliyoruz. Ardından trafiğe çıkış tarihi, motor numarası ve şasi numarasını bilgilerini girdikten sonra devam dememiz gerekiyor arkadaşlar. Plaka bilgine sahip değilsek buradan bu seçeneklerin hepsini doldurmamız gerekiyor ve devam dedikten sonra sigorta işlemlerini başlatabileceğiz böylelikle. Evet arkadaşlar, bir önceki menüye dönüyorum. Burada yaptığımız sigorta başvurularında eğer mevcut bir sigorta başlangıcı yaptıysak poliçelerimizi yine bu menüden inceleyebiliyoruz. Poliçe ara seçeneğinden buradan mevcut poliçelerimizi arayıp görüntüleyebiliriz veya tümü seçeneğinden son dokuz ay, altı ay, üç ay ve bir yıla kadar poliçelerimizi görüntüleme ve indirme şansına sahibiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.